Mobile Lite'da Avrupa olma sorununu çözeceğiz. Yani çoğunlukla Kuzey Amerika ve Asya olarak oluyor. Bunun için onu Avrupa yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Oyuna giriş yaparken son ekranda menüye gelip beş on saniye bekleyip tekrar giriş yapmanız gerekir. Ve bunu yaptıktan sonra Avrupa olacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam bu ekranda menüye geleceksiniz. Menüde beş on saniye bekledikten sonra tekrar giriş yaptığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar Avrupa olacaktır. Şimdi arkadaşlar ikinci taktiğimize geçelim. Arkadaşlar ikinci taktiğimiz de bu evde. Şöyle girelim evimiz, evimizin içine. Arkadaşlar mesela buradasınız. Adamlar da üst katta olduğunu biliyorsunuz. Yani adamları görmeye çalışıyorsunuz ama yani hemen şu kenardan bekliyor, nerede beklediğini bilmiyorsunuz. Bunun için arkadaşlar şu kutuların arkasındaki pencereye şöyle zıplayıp oturunca arkadaşlar burada kaykayı kullan demeniz yeterli. Zaten adamları net bir şekilde göreceksiniz. Yani buradan da böyle geçtikten sonra yani belki tam arkasından vurursunuz. Adam size şaşkına dönebilir diyebilirim. Yani bence bu çok güzel bir taktik. Çok işinize yarayabilir. Şimdi üçüncü taktiğimize geçelim arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Üçüncü taktiğimizde dürbün bugu. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Silahımızı aldığımızda yani altı x'i diğer silaha takmak istiyoruz. Hani buna takılmıyor da yani başka bir silah olunca takmak için arkadaşlar çıkartıp buradan kuşan dememiz lazım. Kuşan, tekrar bırakıp kuşanıyoruz. Böyle on kere falan yaptıktan sonra arkadaşlar bug'u göreceksiniz.
Dürbünü aldınız mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Bu böyle oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Lazerli altı X gibi değişik bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar diğer taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu taktikte ise pompalıdan bahsedeceğiz. Yani S altı yüz seksen altı ve S K on iki seri pompalı gibi bir şey olduğu için arkadaşlar, yani adamın kask ve yeleği çok yüksek bir seviyede ise iki vuruşta bayıltabilirsiniz. Yani S K on ikide en iyi silah diyebilirim size oyunda yakından. Yani kask ve yeleği yüksekse iki vuruşta bayıltabilirsiniz. Eğer kask ve yeleğin seviyesi yok, çok düşükse veya yoksa tek vuruşta da öldürebilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Uzi ve M P beşten bahsedeceğim. Bu silahlar arkadaşlar yakında da çok iyi bir silahlardır arkadaşlar. Onu öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bomba attı ve öldürdü ama yani yakında çok iyi bir silahlardır arkadaşlar. Uzi ve M P beş ise çok seri ateş ettikleri için arkadaşlar M dört ve M dört veya A K M'den falan yakında savaşırken Uzi daha iyidir arkadaşlar. Çok seri ateş eden silahlardır. Bir de arkadaşlar son eğlenceli bir bug'u, taktik mi desem, bug mu desem, ne desem. Ama şimdi arkadaşlar size onu göstereceğim. Şimdi hemen geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sonuncu taktik eğlence için birinci olunca arkadaşlar el bombasını çekip atalım şöyle. El bombanın yanına kaykayı kullan yaptınız mı? İstediğiniz gibi uçabilirsiniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar oyunu bitirmeden yaparsanız ölürsünüz arkadaşlar. Sadece birinci olunca eğlencesine yapılacak arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.